Herkese yepyeni bir günden ve videodan selamlar arkadaşlar. <clears throat> Bugün 6 Nisan tapanlara geçtik. Yani hemen hemen bugün son günümüz tapanların. Zaten T810 orada. Gördüğünüz gibi çamura batmış. TD110 da burada. Diğer TD110 da çiftlikte arkadaşlar. <clears throat> Şimdi işlem olarak neler yapacağız? Şimdi sabah fazla zaman kaybetmeden hava filtresi temizliğini yapayım arkadaşlar, 2 dakika. Şöyle telefonu şuraya sabitleyeyim ben. Bu daha yeni olduğu için arkadaşlar burası çıkmıyor maalesef ki. Biraz sert yapılmış. Daha doğrusu yeni olduğu için herhalde. Zamanla çıkacak herhalde. Bu şu şekilde çıkarıyorum. Dün sabahleyin temizlemiştik en son. Bir 10 saat falan çalıştı. Yok, evet 10 saat çalıştı. Sabah 8'den akşam 7 iftara kadar. Şöyle gördüğünüz gibi. Çıkan tozu görüyorsunuz. 8 saatte, 10 saatte bu hale gelmiş. Şimdi traktörde arkadaşlar stop edildiği için fazla şey yok hava. Ben bir çalıştırayım öncelikle.
Evet arkadaşlar, en son video kapanmıştı gerçi hafıza kalmadığından. Hava filtresini falan temizledim traktörün. Ve yukarıda klima filtresi var. Özellikle en toz alan yerde yani. O biraz sıkıntılı. Onu da temizledim. Dediğim gibi hafıza kalmadığı için şey kapanmış. Birkaç video sildim. Maksat videoya tekrar başlayalım. Şu şekilde arkadaşlar. En son zaten tırmık yapıyorduk en sonki videomuzda. O tırmığı yaptıktan sonra toprak altı ilacımızı attık. Üstüne tekrar bir tırmık yaptık. Ve dün sabahleyin tapana başladık. İşte ben bu bölgede çalışıyorum. Diğer iki TS'de, TD110'da diğer farklı parçalarda çalışıyorlar. Dün başladık. Sabah 8 gibiydi. Başladık 8-8.30. İftara 7'ye kadar devam etti sürümümüz. Yaklaşık bir 250-300 dekara yakın yer yaptık. Bugün de ikincisine başladık arkadaşlar. Şimdi ilkini gördüğünüz gibi şöyle izleri görüyorsunuz. Şöyle yaptık. İkincisini de biraz keseceğiz. Ekim yönümüz de şu şekilde. Yani normalinde ekimin tam çapraz olması lazım. Nasıl diyeyim size? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ekim şöyle ise normalde şöyle, şöyle, bir de birincisi böyle, ikincisi de çapraz yani. Bizimki de çapraz sayılır sonuçta. Tam tersi yapıyorum. <clears throat> Şimdi geldim, dediğim gibi tapan yapıyoruz. İlkini yaptık. Tırmık üstüydü, biraz sallanıyordu. İkincisinde yani onda video çekmedim yani. Zaten ilaç üstü tırmıkta da gerek yok. Zaten tırmık videomuz iki tane vardı diye video çekmedim. Şimdi geldim de tapan yapmaya ikincisini. Zaten ikincisinden sonra dosyayı kapatıyoruz. Önümüzde güzel bir yağmur gözüküyor. İnşallah güzel yağmur yağdıktan sonra da istediğimiz zaman kuruduğunda ekime geçebiliriz. <clears throat> Şimdi traktörün içine geçeceğim. Detayları söyleyeceğim size tapanla ilgili. Ayar nasıl yapılır arkadaşlar? Şimdi ayar ilkinde ben yani bu traktör TD'ye göre ayar vermişim. Dümdüz olacak. 3 diş sol taraftaki biraz daha aşağıda olacak ki iz bıraksın. Maksat çizgi belli olsun. Bu tarafta yaptığımız yer hiç çizgi bırakmaması lazım. Gördüğünüz gibi yapmışım. Hiç çizgi falan yok. Ha, bu yastık başlarında ufak tefek 1 santimlik çizgiler. Bu pek de önemli zaten, yağmurla bunlar hepsi tesviye olacaktır. İç tarafa doğru dediğim gibi hep sağa doğru ben dönüyorum. Yani tapan böyle yapılır. Gördüğünüz gibi ayarı görüyorsunuz. Ha, ikincisine gelecek olursak az önce bir tur gittim geldim, hafif bir çizgi bırakıyordu. İkincisi olduğu için tam kusursuz bir şey olacak. Son demleri yani son kez tarlaya girip çıkacağız. Maksat güzel olsun yani yeterince düzgün olsun. Az önce bunu bir diş daha kaldırdım.
Yani 2'ye 1 oldu. Hemen hemen birazcık belli yani çizgisi. Pek fazla belli de değil. Fazla çizgi çıkarması iyi değil. Ha, toprağın altı zaten biraz nemli, ıslak. Aksi takdirde eğri olan yerlerde çok çamur çıkarıyor. Ondan dolayı o bizim isteyeceğimiz bir şey değil. En iyisi dümdüz olacak. Fazla zaman kaybetmeyeyim arkadaşlar. Öyle traktör de batmış bir şekilde. Hemen sürümümüze devam edelim. Öyle çizgiyi görüyorsunuz. Vites seri 2 ile yapıyorum arkadaşlar. İlkini de 4 takviye ile yapmıştım buraları. Karşıda bir parça vardı, tam sıkıştırılmıştı tırmıkta. Orası seri 2'de güzel çekiyordu, sorun yoktu. Şimdi burada da seri 2'de yapıyoruz. Normalde tarla içinde durmak yok. Ben video için durdum. Tapanımızdan bahsedeyim öncelikle. Tapanımız 4 metre. Büyük olması güzel tabi. Bir tane 5 metre de var. Büyükler çamurda sıkıntı oluyor yani. Bazen her yıl böyle güzel kuru olmayabiliyor. İlki daha doğrusu. İlkinde dün bile ilkini vurmamıza rağmen bile toz dumana katıyordu. Yani toprak kurumuştu. Tırmıkla kuruttuk. İki tane vurduğumuz için. Ondan dolayı güzel oluyordu. Şimdi ikincisini yapıyoruz. 4 metre, tam çizgiden gidiyorum. Bu çizgiden gitme sebebim çizgi bırakmaması. Hani biraz dışa doğru çıkarsam çizgi bırakır. Şöyle toprak birikintisi. Ondan dolayı şimdi öyle yaptığımız için bırakmıyor. Hemen hemen yanından gidiyoruz yani. <clears throat> Şöyle tapanda normalde arkadaşlar, şimdi istisnayı göstereceğim. Yerden kaldırılmaz hiçbir zaman. Yerde sürtersiniz oraya buraya, kapağını bitirdikten sonra yeni, yani hep yerde olur. Ama ben bu hat başlarında kaldırıyorum. Çünkü pamuk yeri olduğu için baya bir pamuk çöpü var. Gördüğünüz gibi. Ondan dolayı yerlerde kaldırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pamuk çöplerini. Ha, kaldırmadığım takdirde şu şekilde bu tapanın dibinde çöp birikintisi olur. Hafif tekel izleri battığında fazla lastik izleri boyuna, hat boyunca pamuk çöpü olur. Ondan dolayı o da isteyeceğimiz bir şey olmadığı için böyle hat başında kaldırıyorum. Daha sonrasında bu kirli yere hepsini dökeceğim, bitireceğim yani.
Bugün dediğim gibi 6 Nisan. 5 mi? 6 Nisan arkadaşlar galiba. Evet, 6 Nisan. <clears throat> Öyle tereddüte girdiysem artık. İlacımızı yaptık. Tırmıkımız bitti şu an, yani tırmıkla ilgili bir işimiz kalmadı. Bütün tarlalar önce bir tırmık çektik, sonra ilaç, sonra tekrardan bir tırmık. Ondan dolayı bitti. Şu an tapandayız. Tapan da zaten güzel, hızlı yapıldığı için rahatlıkla mesela günde 300 dönümü yapabilirim. Şu an 7,5 saat başladım. Yani iftara kadar bir 300 dönüm tabii ikileme rahatlıkla bitebilir. 250-300 dekara yakın. Ve diğer traktörler de her biri 300 yaparsa sıkıntımız kalmaz. Maksadımız yağmurdan önce yeri düzlemek. Bunun sebeplerinden biri de arkadaşlar. Şimdi şu şekilde toprak tafsız gördüğünüz gibi. Hatı kaydırdık. Bir yastık taşı yaptığım için hatı kaydırdım arkadaşlar. Neyse, sonra düzeltiriz. <clears throat> Maksadımız sulamamak. Yani yağmurdan yararlanmak. Çünkü çıkma suyu verirsek bayağı bir zahmetli olacak arkadaşlar. Hem maliyet hem işçilik hem masraf. Yani sıkıntı olur. Ondan dolayı bu yağmurdan önce tapana koyduğumuzda en azından normal bir yağmur geldiğinde bile zaten toprağın altı nemli. Ha şimdi de ekersek, biraz derine ekersek pamuk çıkar ama bizim tabirimizle sakat çıkar. Biraz derinde sıkıntılı olur. Ama yeterince güzel bir yağmur yağınca üst 3-4 santimlik tabakasını ıslattıktan sonra 2 santime ektiğimiz takdirde 3-4 günde, max 5 günde hepsi dümdüz olacak. Sağlıklı bir çıkış yapmış olacak. Ama derine ekersek, şimdi toprağın altı 5 santime falan ekersek çıkış yapar ama bir hafta 10 gün o da sıkıntılı olur. Bir de üstüne yağmur gelince de daha fazla hani toprak şişer, daha sıkıntı olur. Onun için zaten zaman da daha var. Şu an 5 Nisan, 5-6 Nisan. Bugün tarihleri bayağı bir sıkıştırdım. Yani bir 15 güne kadar da eksek sıkıntı yok. 15-20 güne kadar. 20-23 Nisan, 25 Nisan eskiden beri bizim ekim tarihimizdir. Durum bu şekilde. Biraz daha ilerlesin arkadaşlar. Devam ettiririm. Burada pek fazla başka diyecek bir şey yok. Aklıma geldikçe, elimden gelince bilgiler vermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, yarım saatlik bir duraksadık. Yakıtlarımız bitti. Hani hem çiftlikte de evde de bitmişti. Hem traktörde de bitti. Biraz yoğunluk olduğu için bölgede herkes yağmur öncesi hazırlık yaptığı için Tankeri geç geldi. Şimdi dolduruluyor. Doldurduğu gibi hemen tekrardan sürüme devam edeceğiz. Şöyle göstereyim. Şurada TS ile TD110 da burada. Bunlar da yakıtı bekliyorlar. Öyle. Yakıtı da fullediğimize göre arkadaşlar biz hemen gidebiliriz. Şimdi TS ile TD110 da yakıtları bitmiş dediğim gibi, onlar da duraksamışlar. Onlar da fullendikten sonra direkt tarlaya. Evet, sıcaklık da başladı. Tam öğlen saati. Klimamızı açalım arkadaşlar. Şöyle bu büyük parçadaydım. Bitirdim bu. Bu yan parçaya geçiyorum şu an. Daha doğrusu bu yan parçayı da bir kısım yaptım. Çift çekere de alalım. Yeterince zaman kaybı oldu. Şöyle hidrolimizi indirelim. Burayı da biraz çapraz şeklinde yapıyorum. Çünkü sürüm ekim şekli böyle. Bunu da böyle çapraz şekilde yapıyorum. Şöyle bir kapak bulmamız lazım. Hemen bulduktan sonra tekrardan size döneyim. Tarladan merhaba arkadaşlar. O girdiğim parçayı da bitirdim. Bir 15-20 dakika oldu bitireli. <clears throat> Vitesi arttırdım. Vitesi seri 2'de yapıyorum normalde. Şu an seri 3'e atmış bulunmaktayım. 16-17 gaz rahatlıkla çekiyor. Niye 3'te yapıyorum? Zaten ikinci tapan olduğu için, bir de bu tarla, bu parça ilk tapanı bile çok güzeldi. Yani karışmak bile istemedim ama dedim biraz daha sıkışsın. Tapanın önünde fazla toprak olmadığından vites 3'te de sıkıntısız bir şekilde yapıyorum arkadaşlar. Böyle tozu dumanı görüyorsunuz ne kadar kuruduğunu. 13 kilometre, 13,5, 14 arası, 13-14 arası kilometre hızıyla ilerliyorum şu an. İlk kapağımı vurdum zaten. Şöyle tekte girebilecek miyiz bilmiyorum. En iyisi tekrardan böyle yuvarlak çiziyorum ki rahatlıkla hattımıza girebilelim diye. Biraz zıplamalı bir video olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın öncelikle. Yakıt birazcık geç geldiği için zaman kaybına uğrattı bizi. Zaten burada zamanla yarışıyoruz. Şöyle yan vurdum. Ekim şekli de bu parça biraz değişik. Şu ağaca kadar şöyle ekilecek. Ondan sonra tersi şeklinde ekilecek böyle.
Şimdi ilerliyoruz. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Biraz parçalı bir video olmuş olabilir. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ekim videosu da inşallah hayırlısıyla bayramdan sonra gelecektir. Gerçi daha bayrama da var. Yine de herkesin bayramı kutlu olsun şimdiden. Ha, mısır şeyi unuttum. Mısır ekimini de gerçekleştirdik arkadaşlar. Yine ilaç ile tırmık atarken zaten 4-5 saatlikti. 8'li mibzer olduğu için hemen bitti. Mısır ekimi de yani gerçekleşti. 2 Nisan'da ektik mısırı da. Bugün 6 Nisan. 4-5 gün önce ektik. Birkaç güne herhalde bayrama kadar o da yeşerir, çapaya falan gelir. Ekim videosu da inşallah yağmurdan sonra bolca güzel bir yağmur yağar. Bayramdan sonra güzel bir ekimimiz gerçekleşir. Kısmet nasip artık. Her şeyin hayırlısı olsun. Herkesin buradan bayramda mübarek olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.